Sil baştan. Yazdığın ne varsa sil baştan. Sevdiğin gönülleri, indirdiğin bulutları, ağladığın gökyüzünü sil baştan. Tuttuğun tutam tutam elleri, bir bakışta kıyamadığın gözleri, onu görünce lal olan dilleri sil baştan. Yaktığın bütün günlükleri, ezberlediğin bütün şiirleri, yazdığın bütün dizeleri, indirdiğin bütün özelleri sil baştan. Anlattığın dağları, kuruttuğun bağları, yok edip de gözyaşlarına boğduğun o efsunlu yolları sil baştan. Tuttuğun kalemi, yazdığın kağıdı, anlattığın masalı sil baştan. Okunan selayı, duyulan sesleri, gördüğün çevreyi sil baştan. Ne kadar var ise bildiklerin, bu zamana kadar tüm söylediklerin, gittiklerin ve geldiklerin sil baştan. Oynadığın bütün oyunları, yaptığın tüm şakrabanlıkları, güldüğün bütün şakaları sil baştan. Tuttuğun ıstakayı, vurduğun topları, izlediğin maçları sil baştan. Taktığın ne kadar taç varsa, doyurduğun ne kadar muhtaç varsa, içtiğin ne kadar ilaç var ise sil baştan. Tüm sevdaları, yapılan nameleri, gizlenmiş saklı dilleri sil baştan. İşlenmiş nakışları, tutulan alkışları, yapılan kışkışları sil baştan.
Sevdiğin tüm dostları, kaybettiğin bütün düşmanı, ezdiğin tüm başları sil baştan. Attığın tüm taşları, seni görünce kalkan kaşları, rüzgardan dalga dalga saçları, o saçlara takılan taçları sil baştan, sil baştan, sil baştan. Teşekkür ediyorum. Sözler bana aittir. Müzik sadece fondur. Dinleyen tüm herkese teşekkür ediyorum.